Orion Stok programında otomatik üretim. Otomatik üretim, sistem üzerinde işlem gerçekleştiği anda mamulün üretilmesine denir. Ürünün hazırlanmasını, üretilmesini ve sunumunu sipariş anında aynı kişi tarafından evraksal kontrol süreci olmadan yapılıyorsa bu üretim şekli önerilir. Otomatik üretim çeşitleri satış faturasında, transferde, şubeye satışta ve siparişte olacak şekilde çeşitlenir. Bir mamulün otomatik üretilebilmesi için ayarlar bölümünün altında yer alan seçenekler sekmesinden parametrik ayarlama yapılması gerekmektedir. Üretimler bölümünün altında yer alan satış faturası için üretim, şube satış için üretim, transfer için üretim gibi parametrelerin otomatik üretim için işaretli olması gerekmektedir. İşlemler satış faturası, transfer, şubeye satış faturası gibi eylemlerle gerçekleştiğini ifade etmiş idik. Bir örnek üzerinden gerçekleşen üretimi gösterecek olur isek, stok, stok dediğimizde kilogram sucuk mamulüne sağ tuş ürün hareketleri yaptığımızda burada 31 Mart 1.4 porsiyon satıldığı için üretildiğini, 31 Mayıs'ta ise 0.75 porsiyon transfer edildiği için üretildiğini görmekteyiz.